Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte büyük, orta ve küçük çekiyoruz.
Daha çoğunlukla tabak yerine çay kaşığı, normal yemek kaşığı ve kepçeyle yapacağız arkadaşlar bu sefer.
Kepçe nereden çıktı?
Çok daha keyifli olacak. Evet, büyük geldi de kepçeyle içeceksin falan.
Sıvıları onunla içeceğiz.
Önce yemeğimizi belirleyelim. Seç kızım.
Çilek.
Çilek.
Çilek. Oo, güzel.
Oo, güzel.
Bu ya kaşıkla yenilecek bir şey değil, porsiyonla yiyeceğiz.
İçimden de çilek geçti biliyor musunuz?
Bitirene o anda 200 lira para ödülü var arkadaşlar.
Vay, 200.
Evet, sen yeni mi öğrendin? Benim videolarda yapıyorduk ya.
Evet. Tamam.
Bitiremeyenin de önünde biriken bütün paralarını toplayıp koyuyoruz arkadaşlar.
Aa, bir de öyle bir şey vardı değil mi?
Tabii, o yüzden bitirmek önemli.
Bence bu sefer bardakta seçelim.
Unutmuşum.
Hadi seçelim.
İlk ben bir seçeyim.
Ben şunu aldım.
Her zamanki gibi sona kalan.
Orta, süper.
Büyük.
Oo!
<laughs> Bana da o dolayısıyla küçük kaldı. <laughs>
Ah canım, başarılar diliyorum Lina.
Arkadaşlar bu ne?
Benimki çok zor.
<laughs> Çok zor Taner, nasıl yiyeceksin?
Küçük. Vur deyince öldürmüş ya.
Zaten ne güzel gelirse Taner'e o zaman küçük geliyor.
Vallahi ya.
Kötü ne gelirse o zaman büyük geliyor Taner'e.
Çok da lezzetliymiş.
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Lüp lüp yiyeceksin anneciğim, ne var onda?
Isırarak kızım.
Aynen.
Başla. 200 liramı hemen rica edeyim.
Bir dur, biz tabaklarımızı bitirelim ya.
Yok, bir tabak bitti mi para peşin.
Aa, Lina hızlı.
Al.
Ben bitirdikten sonra 30 saniye sayacağım.
Baştan söylesin yok öyle bir şey.
<laughs>
Kronometresiz mi oynayacağız?
Sen kızma sonradan kural çıkarma.
Ama 50 saat seni bekleyemeyiz canım ya.
Ama anne bak, sonuçta büyük gelen yanıyor. Orta gelen ve küçük gelen şanslı.
Ye ye, o yiyor yiyor.
Yemezsen sadece 200 lira kazanamamış olacaksın. Ben yerinde olsam zorlayıp karnımı şişirmem. Diğerlerini kazanmaya bakarım.
Evet, çünkü 8-9 oyun var böyle. Nasıl istiyorsan öyle yap. Oo, bu doyumluk yiyor vallahi. <laughs> Bana atıyor. <laughs> Olmaz. Hile yok, hile yok.
Bitti. Doydum. Ne yiyeceğim öbürlerinde?
Say, 30 saniyeni say.
Başladı. 30 saniye süren var. <laughs> Çabuk annem. Bak 30 saniye derken şöyle, ağzındakini yutup dilini çıkarmana gerek yok. Tabağında ne varsa ağzına doldurursan kabul ediyoruz. Bilirsin.
Bitti.
Ve bitti 30 saniye. 200 liradan oldun canım.
Sağlık olsun, bir dahaki sefere değil mi babacığım?
Durduruyorum. Evet.
30 saniye az olmadı mı ya?
Yani <laughs> neyse, şimdiki oyun annem, üzülme, şimdiki oyuna kıyamam ya.
Sıfır. Ben mutluyum ki. <laughs>
Parasız başladı benim canım. Evet, seç bakalım annem.
Dondurma.
Dondurma.
Ya.
Oo.
Oley. Büyük gelen kepçeyle yiyecek. Küçük gelen de çay kaşığı. Küçük gelene yazık. Orta şanslı bunda bence dondurma yani.
Valla bu oyunda ne kadar küçük gelirse o kadar avantajlısın.
Hem de nasıl bir dondurma biliyor musun? Lina ile ikimizin bayıldığımız, ayıldığımız, delirdiğimiz. Viennetta geliyor. Hadi.
Violetler.
Ben şunu seçtim.
Ah.
Orta açmadan göründü.
Allah, büyükle küçük.
Orta arkadaşlar.
Seç önce.
Büyük.
Taner'e yine güzel geldi ya, yine küçük. Anneciğim sen buna üzüldüğüne emin misin?
Aa bir dakika, ben niye üzüldüm? Dondurma, ben bunu yerim kepçe kepçe.
Evet. Evet.
O benim küçük, bir dakika.
Şu Taner'in arkadaşlar çay kaşığıyla. Al canım.
Ya gele gele bu mu geldi ya?
Dur ben sana koyayım Lina. Evet Taner'cim. Güzel şeyler geldiğinde senin şansın bu. Lina'ya da kepçeyle arkadaşlar. Linoş. Bence hemen başla. 30 saniyede bitiremezsin sen onu.
Ben bir tane daha alabilir miyim?
Hayır bırak. Bırak. Gözün kalsın.
Tüh, gözüm kaldı vallahi ya.
<laughs> Kalsın. Bırak.
Sen biraz fazla al.
Neden? ORTA.
Hayır, az koydun.
Bunun yarısı kadar alman lazım.
Az olur mu?
Hayır, bunun yarısı kadar.
Orta ya orta. İlla bana bir kilo aldıracaksın yani.
Biraz yavaş ye.
Alıver, bir şey olmaz kilonu.
İstemiyorum. Kızım beni fit seviyor. Değil mi kızım?
Dakikayı da hesap et.
Nasıl? Kilolu mu seviyorsun?
<laughs> Sen kilolu olmadığın için.
Konuşturuyor o seni, konuşturuyor Lina. Konuşturuyor, inanma, hızlı hızlı ye. <laughs> Seninki büyük ya, ancak biter. Allah, paramı unuttum. Çabuk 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 çabuk.
<laughs>
Ya bu konuşturup konuşturup unutturuyor ha. Yeni taktik bulmuş.
Biz de bir yiyelim, çatlama.
Seni taktikçi.
Al Allah'ım.
Ver şunu.
Para para aklından çıkmıyor para. Su içersen daha çabuk yersin anneciğim, ben bitiriyorum.
Bence bunu yiyebilirsin. 200 lira alırsın bundan Lina.
30 saniyede biraz zor görünüyor ama. Başlat. Başlatır mısın?
Başladı.
Evet.
Başladı.
Bunu 30 saniyede ağzına da doldurabilirsin ama soğuk yani. Bence doldurmanı tavsiye etmiyorum.
Su iç arada.
Su iç hemen, su. 10 saniye gitti. Saniyeler ne kadar çabuk geçiyor.
Evet.
15 saniye oldu. Eskiden bu kadar hızlı geçmiyordu ya.
Ya su içiyorsun Lina. Ağzına atabilirsin. Su iç, ağzına at. Su iç, ağzına at.
Evet.
Vay, bitirdi be.
Vay be. 26 saniyede bitirdi arkadaşlar.
Su iç, su iç, su iç Lina.
Su iç. Dondun dondun, iç şunu yavrum.
Su iç kızım.
Ne oldu?
İnat, inat. <laughs>
Kızım dişlerin acıdı, hadi ya.
Hayır, şu pislenmesin diye.
Yıkarız anneciğim, ne olacak?
Yıkarım kızım.
Titizlik delisi. Evet.
Tebrik ederim.
200 liranı sen almıştın. Al annem sana 200 lira. Bir 200 de bana 400. Hadi seç annem.
Ne olur içecek bir şey gelmesin.
Oh.
Zeytinyağı. Allah'ım ne olur küçük.
Dur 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 dur.
Lütfen küçük.
Benim için fark etmiyor.
Hayır.
Ay yine orta ya. Ya bir şey gelince sürekli aynı şey geliyor. Bıktım ama.
Ben aldım. Sana kalmadı.
Küçük, orta.
Nasıl yani? Büyük bana mı geldi?
Evet. <laughs> Zeytinyağı kepçeyle. Önce Taner'den başlayalım arkadaşlar. Aslında inanılmaz sağlıklı. Herkesin günde bir çorba kaşığı zeytinyağı tüketmesi gerekiyor.
O ne ya? Kazan kaşığı oldu o.
Ama seninki kepçe. Taner gel.
Hayır, ben dökerdim. Sen niye koydun?
Masaya dökecek. Taner döküldü. İçecek misin?
Mecbur.
İç bakalım gerçekten acı mıymış bakalım, gerçekten organik mi?
Veremem 400 liramı.
Ay içti.
Oh, vallahi
Mi? Acı mı?
Çok güzel.
Güzel mi?
Vallahi güzel. Zor, içmesi zor oldu büyük olduğu için ama.
Güzelse acı değilse organiktir. Çünkü organik olmayanları zehir gibi acı oluyor.
Yok, hiç acılığı yok.
Linoş sıra sende. Seninki basit annem.
Paramı verin.
Ay sen parana bir dur ya. <laughs> Para da para.
Paramı unuttu. Koca zeytinyağı.
Bu da Lina'nınki arkadaşlar.
Aa, o çok zor Lina.
Aç.
İçemezsen ben alabilirim.
İstemiyorsan alabiliriz.
Yok yok.
Hemen.
Yok yok.
İçiyor musun?
<laughs> Hemen kapı yaparım.
İçiyor musun?
Dur.
1, 2, 3. Şifa, şifa. Oh şifa, oh. Bu challenge'lar sayesinde kızıma zeytinyağı da içirdim ya, harika bir anneyim.
Yut yut yut, ağzında bekletme.
<laughs>
<laughs> Para istiyor para. Babasının kızı. <laughs>
Baba kız bunlar paracı. Alın da kurtarın ya beni. Al. Seninkini verdin mi?
Aldı.
Yok.
Yok, vermemiş. 400 liraydı, 600 oldu.
Al. Ay suyumu hazır edin. 1, 2, 3.
Kaşık da bırakma. He? Kaldı. Kal geldi annene kızım. Bir gıdıkla.
Zeytinyağı içtikten sonra bir süre konuşulmuyor ya.
<laughs>
Aa, burun ister istemez otomatik olarak havaya kalkıyor kıvrışıp. Bak. Nasıl burnum? <laughs>
Hadi bakalım. Seçiyorum bakalım ne çıkacak.
Demek ki
Adi.
Bu sefer de orta gelmesin ya. Vallahi tiksinti geldi.
domates.
Domates. Güzel, ben çok severim.
Bana küçük gelsin.
Hadi bana da küçük gelsin, yerim yok.
Midem çok.
Seç annem. Şunu da ben alayım. Ay yine orta. Vallahi delireceğim.
Ay yine küçük.
Küçük, küçük istiyorum.
Kapat, kapat. Şans döndü.
Yine mi büyük? <laughs>
Ya bu ne ya? Paraları.
Taner'in tabağa bakar mısınız?
Şuna bak. 1 kiloya.
Hı?
Şuna bakın. Küçücük. Çok zor olacak.
Tuzlayayım mı Lina'cığım?
Tuzlu anne bekle.
30 saniyede nasıl yiyeceğim Taner?
Tuz ver tuz.
Hırsa bak hırsa, önündeki para gidecek diye 1 kilo domatese saldırıyor.
Evet baba ya, ne yapıyorsun? Bir tane alayım. Canım çekti.
Konuşturmayın beni. Al al.
Canım çekti.
Benimki bitti. Yuttum ve başlatıyorum. 30 saniyem var. Orada 30'dan fazla domates var. Saniyede bir tane yemen lazım.
Bir tane daha alacağım.
Dolayısıyla 10 saniyede bir tane yedin.
Mümkün değil ya. 130 saniye versen bitmez bu.
Evet. Bitti.
Yani Allah'tan kork bu kadar.
Taner'in paralarını paylaşıyoruz Lina. Getir. Paraları getir.
Yapma.
Ver. Koy. 200, 200, 100, 100. Bu sefer de ben seçiyorum. Bakalım ne gelecek? Pekmez. Süper. Hadi artık küçük ya.
Pekmez de.
Yeter ama ya. Oh be.
Küçük mü?
<laughs> Küçük. Sen seviyorsun. Orta. Süper. Her gün alıyorsun zaten.
Gene mi büyük ya?
Taner büyük.
Tam tepeleme koyma, taşırıyorsun hep yerlere.
Bak keçi boynuzu pekmezi. Aslında keçi boynuzu pekmezi bir tatlı kaşığı en fazla. Bir çorba kaşığı yenilmesi lazım.
Tamam tamam. Gene tepeledi ya.
Fakat Taner'e kepçeyle. Kan yapar ne güzel.
Bir şey olmaz mı?
Gerçi Taner'de de kan fazlalığı mı vardı sende? Yo. Bende de eksikliği var. Bana gelseydi keşke kepçe.
Ben de.
Süper.
Sen yemedin daha değil mi canım?
Koymadım ki.
Koymadın mı kızıma?
Her gün yediğim şey alışayım yani.
Evet, bazen unutuyoruz ama hemen hemen her gün vermeye çalışıyoruz. Oley! Bu yemek yarışmalarını Lina'ya bir şeyleri yedirdiğim için çok mutlu oluyorum. En azından bir zeytinyağı içti bugün, aşırı mutlu oldum. Paraları nasıl unuttun?
Ha para.
Al.
Vallahi nasıl unuttum ya.
Oh, boru al. Al annem.
Bir de ben seçseydim.
Hadi bir tane de sen seç, kıyamadım, al.
Ne olur.
Ah düştü. Düştü yere. Onu alacağım.
Al. Ne geldi?
Patlamış mısır.
Oo güzel ama büyük gelen yandı. Yandı ki ne yandı. Seç. Aldın. ORTA. Ne geldi kızım, büyük mü? <laughs>
KÜÇÜK.
Lina sen 30 saniyede yiyemezsen dünya para geliyor bize.
Hayır.
Bana ORTA geldiğine göre bunun en ortası bir avuçtur.
Küçüğü koy.
Bir tane. Tamam bir tane.
Bu ne ya? Bir iki tane koy bari.
Pardon o senin. Al hadi iki olsun.
<laughs> Şu koyduğuna bak ya.
Küçük ya senin. Tamam yeter o sana.
Anne insaf, insaf ne olur, ne olur.
İnsaf mı? Annem büyük orta küçük değil.
İnsaf. Anne.
Aç annem gözünü.
Oo.
Ben bunu yiyene kadar 30 saniyede hepsini yemen lazım.
Vay vay, paralar geliyor, Linoş'un paraları.
Taner sen yedin mi? Ya bir beklesene sıranı.
Ben yedim. Çoktu ya.
Lina ne yapıyorsun?
Zor bitirdim. Kızım elle değil.
Lina kafayı gömdü. Hızlıca yiyeyim de 30 saniyeye yetişemesin. Parası çok.
Su istersen arada suyu al. Dediğine bak annesinin. Parası çok diye yenilmesini istiyor.
Evet hızlıca yiyeyim de Lina 30 saniyede yiyemesin.
Vay anneye bak anneye.
Çok para var orada.
Az doldursaydın.
Hey bunlar benim değil, sen attın. Tut kronometre Taner.
Oo, bitiremez.
Lina gömül. Sıfırla başlat. Yok artık masadakileri yiyeceksin ama. Hepsini ağzına doldurman lazım.
Zaten yiyemeyecek ki, neyi hesaplıyorsun Lina ya? Bakayım.
O 8 saniye gitti.
Oo, iyi de parası varmış.
Doldur ağzına. Tabağı geri doldurun. 20 saniye gitti. 10 saniyede yemenin imkanı yok.
Yeme yeme, 10 saniye diye yiyemezsin, yeme.
Yiyemezsin annem. <laughs> Yalnız azminden dolayı tebrik ederim. İnanılmaz bir çaba vardı yani burada. Helal olsun kızıma. Paraları bir alayım ben. Dur bir ya. Taner de benden önce saldırıyor. Annem oyun daha bitmedi.
Ganimete kondu.
Dur bakalım annem. Belki de sana gelir. Bir anda bendekilerin hepsinin sana gelmeyeceğine malum.
Evet.
Bir bana.
Bir bana.
Bir sana.
Bir bana.
Bir bana. Bir sana.
Nasıl oldu ya? Nasıl oldu ya? Ne oldu?
Paylaştırırken 200'ünü kendime aldım, 100'ünü ona verdim.
Ha.
50 lira vermem lazım sana. Ama 50 liram...
Yok.
50 lira benden alacağın var.
Tamam.
Çünkü son 300'ü 150-150 paylaşacaktık. 200'ü ben aldım, 100 lirayı Taner aldı.
Uyar, uyar. 50 lira alacaklıyım.
50 lira alacaklısın. Seç annem. Bunu da ben seçeyim. Dur.
Ben de seçeyim.
Şunu alayım.
Anne.
Ay.
Hayır, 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 hayır.
Limon suyu.
Ay dedi.
Anne.
Demek ki büyük onun.
Ya anne.
Tamam, onunki büyük.
Ya.
Büyük, büyük. Ağlama, büyük onun.
Tamam büyük bana geldi ya, al.
ORTA. Küçük de sana Lina.
Ne yiyeceğiz?
Kızım ne yiyeceğiz? Nereye koydun?
Limon suyu.
Ha limon, meyve suyu.
Ya anne keşke bana büyük gelseydi.
Seviyorsun. Ben sevmiyorum ki.
Ay büzüş büzüş. Söyleyemedim bile.
Kepçeyle limon arkadaşlar. Buraya 2 tane limon suyu girer bence Taner. Linacığım yere akmasın diye şu kepçenin üstüne tutar mısın kaşığını?
Şöyle.
Heh, tamam seninki.
Çok zor ya.
Ya sen şunu içimde şimdi 200 lirayı hak ettiğini mi düşünüyorsun Taner?
Evet.
Hayır. Benim hak ettiğimi düşünüyorum ben. Kepçeyle limon mu içilir?
Oo, çok ekşi. Çok ekşiymiş gerçekten.
İçeceğim, ne yapayım? Önümde dünyanın parası var yani. Bunları da veremem yani. Bir kaşık limon için.
Oo, içme içme. İçeme.
Gelen 200 lirasından değil.
Çok ekşi, çok berbat ekşi.
Oo, limondaki suya bakar mısın?
Tamam. Tamam, damlayacak.
Babama sokak biraz sıkar mısın?
Arkadaşlar, fondip Rukiye.
Hayır içme, içemezsin, o aşırı ekşi.
İçeceğim.
İç iç iç. İçeme içeme. <laughs> Ben olsam vazgeçerim ya.
Hayır yok anne, ne olur. Anne paramız yok önümüzde, ne alacağız biz ya?
İçeme ya, içme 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 içme.
1, 2, 3.
Gitti kızım ya. Tüh. Paramı ver.
İniyor. Olsun, C vitamini aldım. İyidir arkadaşlar. Limon iyidir. Al bakalım. 100, 150, 200. Buyur Taner, 200, 200.
Alayım.
200 liran mı var sadece aşkım? Oyun bitiyor. Bunu da ben seçtim. Şalgam. Lütfen küçük.
Ben seçtim.
Küçük, orta bile istemiyorum. Midem inanılmaz dolu.
<gasps> Geri kapat. Geri kapat.
Ne? Büyük mü? Oley! Lina ne?
<laughs> Küçük.
Lina sen orada şöyle bir gölge yaptın, içini okudun gibi geldi.
Okunmuyor ki ya. Mümkün değil.
Karıştırıp ikimiz tekrar seçelim annem.
Okuyamaz.
Hayır.
Neyse ya, içerim ne olacak ya, bir fondiplik iş.
Tabii ki.
Sen şalgamı seveceksin şimdi. Sana yine benim kanalımda büyük orta küçük videomda şalgamı sevdirmiştim. Oyunu kazanabilmek için bir bardak şalgamı içmiştin. Fena da değilmiş gibi bir yorum yapmıştım. Ben çok net hatırlıyorum.
Turşu gibi mi tadı?
Şimdi yine öyle olacak. Şu babasınınkiyle bir başlayalım. Uuu.
Ya yarım doldursan?
Hayır.
Rukiye vur deyince öldürür her zaman.
Benim ortam çok büyük geldi gözüme Taner.
Onu da dudak payısını. Tamam.
Tamam. Şu da Linoş'unki.
Lina nasıl içeceksin? Çok zor onu. Değişelim mi?
Fondip kızım, fondip çok güzel.
Yok sağ ol.
<laughs>
30 saniyede bitirmen lazım. İkinizi de geride bırakayım da görün. 1, 2, 3, 4, 5.
Başlattım.
25 saniye tutuyorum, 5. 25 saniyede bitirmeniz lazım.
Mümkün değil ya, çok ekşi.
Kronometre açık değildi. Yuttuktan sonra saydım.
Ya yok, midem çok dolu. Yemekten sonra...
Sen inanılmaz yedin. Daha orada devasa kurabiyeler var. İnşallah büyük kurabiye sana gelir Taner. <laughs> Aa Lina, 25 saniye tutacaktım, 31 oldu. Nasıl diyor? Elinde bardak öylece <laughs> duruyor.
Ya yemekten sonra bu challenge'ları koyma ya.
Taner.
Aa, Lina da içmiş.
Evet, bitirmiş. Beğendin mi?
<laughs>
Ay kıyamam ben sana. Ama sağlıklı içtik, bak ne güzel oldu.
Hiç yemedim.
Yo çok güzel anneciğim. Ver, ver, ver.
Al ya al.
Bu oyunda en çok hoşuma giden şey Lina'nın sevmediği şeyleri burada mecburen yiyor hissetmesi ve yemesi.
Kız. Aslında şalgam kötü değil o kadar da.
Sağlıklı şeyler. Evet. Annem. Hadi bakalım.
Bunu seçtim bakalım. Tamam.
Kavun! Allah'ım ne olur küçük.
Allah'ım.
Yemin ediyorum yerim kalmadı. Diyet yapacağım diyorum.
Vallahi yiyecek bir gram.
Sizin videolarınız yüzünden diyet niyet yapamıyorum. Yeter. Hadi bakalım. İlk ben alıyorum. Hadi ne olur küçük ya.
Al Lina, ben de sona kalan bana kalsın.
Kavun büyük yenmez ya. Orta. Fena değil.
Küçük.
Heh, büyük. <laughs> Anne.
Küçük. <laughs> Şaşırdı çocuk.
Büyük geldi. Ama benim kızım yer. Kavun bu. Yer misin? Bence yersin. Al aşkım benim.
Onu ben yiyemem ki. <laughs> Oh, çok süper oldu.
Minicik.
Ya ben video başlamadan önce bunu ısırmıştım. Keşke ısırmasaydım.
<laughs> Evet, ben de diyorum bu ısırık kime ait?
Ay canım benim, minicik ısırır.
Kesin Lina'nındır demiştim. Bak Lina'nın ısırığı.
Ben niye ortaya bu kadar büyük koymuşum yani Lina?
Ama anne bu çok büyük ve benim midemde sizinki bir olmadığı için bu...
Aa, kaşık kavunu kaşıkla ye Lina. Biraz da hızlı ol yoksa yenileceksin.
Yiyemeyeceksen kızım zorlama.
Ya ben bunu yiyemem, bu çok büyük.
Bence de. <laughs>
Yenileceksin annem, yapacak bir şey yok.
Ben yedim. Ben niye tutuyorum?
Yalnız şu önümdeki paralar hiç gitmedi.
Benimki iki kere gitti. Sen nasıl oluyor öyle? Her şeyi yiyor.
Önüme geleni yiyorum.
Şanslısın ya. Hiç büyük gelmedi ki sana. Bir tane limon da.
Bu sefer hiç konuşmadan yiyeceğim, dikkatimi dağıtıyorlar.
Çok şanslıymışım.
Hep Lina ile bana geldi.
Aferin bana canım kendim. <laughs> Lina bitirmeye durmuş. Hadi Lina. Ben bitirdim. Ben tamamım arkadaşlar.
60 saniye bari ver bari ne olur ya.
60'ta da bitmez kızım o.
60'ta bitireceğini düşünüyor musun annem?
Hı hı.
Tamam be. Bu ellik Lina'ya 60 saniye. Ne 60'ta biter o, ne 160'ta biter.
240'ta da bitmez kızım.
Mümkün değil.
<laughs> Tavşan gibi yiyor.
Bir dakika verdim hadi. Bir dakikada yerse sayacağım.
Rukiye Hanım bugün iyisiniz.
Paralarım cukka.
Vay. Gitti paralar. Lina, Lina.
Benim kızım inşallah alırsın bu kadar azme ya. Maşallah kızıma maşallah.
<laughs>
Oo! Çabuk az kaldı Lina. Senin çabanı yerim ben annem ama süremiz bitti.
20 saniye kaldı.
20 saniyede bitmez o annem.
Bitmez babacığım. Ama tebrik ederim. Lina'ya kocaman bir alkış.
Bitmez annem orası, mümkün değil. Ama harikaydın.
Bence de.
Önemli olan kazanmak mı?
Evet.
Ne?
<laughs> Evet.
Evet mi? Hayır bir tanem, eğlenmek, yarışmak, mutlu olmak.
<laughs>
Tabii canım. Gerisi biz.
Önemli olan o, mutlu olmak. Gerisi
Sen ters
Aynen.
kız.
söyleyince belki anlayamadım tabii.
Alıyoruz.
Yok yok anne, yok yok yok.
<laughs> Aşkım alıyoruz aşkım.
Ama anne Hazmoğlu.
Bak burada iki tane kağıt var. İkinizin de parasını sömürmüşüm.
Bitti. Paramı bıraktın.
Ya benimkini alırsanız şimdi?
Hadi inşallah. Ne kaldı ki acaba?
Yeah. 200, 200. Sana bir 25 lira borcum var.
Benim sana olsun 25. Ver o 50'yi.
Yok 20.
Şansım kaçıyor. Ver.
<laughs> Hayır. O zaman benim de şansım kaçıyor.
Ver 25 benim sana borcum.
Olmaz.
İyi tamam hadi.
İki tane var ama ne var acaba çok merak ediyorum ya. Hadi birini açalım bakalım.
Ne o?
Hiç şu an yemek istemediğim bir şey.
Oo, BÜYÜK çıkan var ya.
Kurabiye.
Ben de seçtim.
Ne olur küçük.
Lina sana o kaldı.
BÜYÜK gelirse yemin ediyorum bütün paralarım gider. Küçük! Küçük! Küçük!
ORTA.
ORTA kesin yersin.
Ya bu ne ya?
BÜYÜK!
Aman.
BÜYÜK!
Şuna bak ya.
Büyüğü göstereyim. Bunun ikisini birden yiyecek tabii.
İkisi olur mu ya? Biri ya.
İkisi. Şunun ikisini yiyecek.
Şu ortamı alayım.
Lina bunu kesin yersin. Bu ORTA kurabiye arkadaşlar. Bu da küçük.
Tadı kötüymüş.
Oh be, paralarım kaldı bende. Kötü mü? Yok, güzeldir ya.
Ama ben beğenmedim ki.
Marketten alınan şey ne kadar olur kurabiye? Bu kadar olur annem, <laughs> idare et işte. Taner.
Ne?
Yesene.
Nasıl yiyeyim ben bunu? Al 200 lira senin olsun ya.
Ay bu da kötü. Bildiğin kurutulmuş un gibi ya.
Üzümlü.
İnsan biraz tat verir şuna.
Fena değil.
Evet.
Yeme.
Bunu biraz cıvıklı yapmanız lazım hamurunu böyle. Markettekiler izliyorsanız bu ne? Böyle kurabiye mi olur? İçini de güzel yapın.
Kurabiye ya işte.
Ne lezzetsiz bir şey bu böyle. Diyet bisküvi gibi. Yemeyecek misin Lina?
Evet.
Yok, yiyeceğim.
Önünde para yok. İstiyorsan yeme.
Yani.
Ama para kazanamayacağım.
Yani.
Son oyun kaldı.
Ha, 200 lira. Şunu yersen 200 lira vereceğim diyen birini düşün. Yemez misin?
Yerim.
Yersin. O zaman yiyeceksin. <laughs>
<laughs> Ama tadı kötü ya.
Taner, Allah aşkına neyin savaşını veriyorsun?
Bence de vermiyorum savaş.
Yiyebilir misin onu?
Alın.
Ver.
Al 100 sana, 100 sana.
Evet, 25 borcun gitti.
Parası batsın, canımı kurtarayım.
<laughs> Ama 25 borcundan 12,5 lira Lina'ya geçti.
Alın hepsi sizin olsun. Şuna bak la, üstüne para borçlandık. Bu nasıl iş? Diyorsanız yapın.
Ne oluyor ya? Borç işine düştük. Hele şuna bak oyunda.
<laughs>
Alo, yiyemezsen gidiyor.
Saniyeyi unuttum. 1, 2, 3 başladı. At ağzına, at ağzına, at ağzına.
Hepsini at.
Son 15. Evet mi? O kadar da değildir artık ya. 3, 2, 1.
<laughs>
Aşkım bravo. Aferin anneciğim.
Tamam onu.
Geçiyoruz son elimize. <gasps> Sirke. Olamaz. Bu en sona gelemez.
Oh.
Bana BÜYÜK çıkarsa bir kepçe sirke mi bu kadar para mı deseler, bu kadar para derim.
Bana ne gelirse.
Ama şu an gerçekten tıkandım. Hadi şans ikinizden birine gülecek gibi. Ama yüzde kaç? %33 33.
Evet.
Şunu alayım.
Onu küçük gördü ya gözünde.
Küçük ya. Ne olur küçük.
Hadi al kızım hadi.
Dur şunu.
Bugün inanılmaz şanslı günümdeyim. Yok böyle bir şans.
<laughs>
0 0 paralar.
Hepsini.
Ay annem.
BÜYÜK geldi kızım ha.
İçer.
Ama bugün hep büyüklerin hepsi Lina'ya geldi ya.
Annem.
Param yok.
<laughs> Para senin neyin olmasın ya? Al al, para dediğin nedir? Bu ne? Önemli olan annem sensin.
Bana verdi.
Bu ne ki? Al, hepsi senin olsun. Bu kadar üzülünür mü?
Ciddi misin sen? Sen ciddi misin?
Ciddiyim. Al doldur kumbarana.
Bereket versin, sağ ol anne.
Bana küçük gelmiş değil mi? İçerim. Son elde de yani ağzımın tadını bozup kalkacağım ama çok sağlıklı bir şey için bozacağım ağzımın tadını. Kepçeni al annem.
Benim kızım içecek. İçer görürsünüz. Buyur.
Umudum yok ama.
Bence kesin umudun olsun, içersin sen bunu. Al annem. Kendin al, dur bekle bekle bekle. Kokusundan tiksindik.
Ama çok sağlıklı kızım, hiçbir şey olmaz.
Annem çok güzel, çok sağlıklı.
Hiç tertemiz yapar.
Sen şunu bir tut önce kaşığını da ben de servis yapayım.
Paralarını sirke yapma. <laughs>
Ben şu küçüğümden bir kurtulayım. Çok yaşa, sirkeler döküldü, çok yaşa.
Çok yaşa.
Ama güzel sirkeymiş.
Doğal sirke bir de ya.
Su! Su!
İçti.
Vallahi nasıl işte, helalim var be.
İnan bana sen isteyince yapamayacağın hiçbir şey yokmuş.
Evet.
Bu herkes için geçerli ama hırsına hayran kaldım annem. 200! 200 lira sana helal olsun. Yine günün birincisi oldun maşallah.
Şanslısın, ne yapalım?
Yani yine galip geldiğim bir oyunla tamamlamış bulunuyoruz oyunumuzu arkadaşlar.
Hiç büyük gelmedi ki ona.
Sonuna geldik.
Ama arkadaşlar bu videoda veya herhangi bir oyunda artık ben kazanacağım.
Aa, biz babanla müthiş challenge'lar bulduk. İçine sen de dahil ol. Kazan, al hepsini madem bu kadar hırslandın Linoş.
Evet, cezalı yapalım.
Evet, cezalı ve ödüllü olacak arkadaşlar. O da benim kanalımda olacak. Onu da saat 5'te kendi kanalımda göstereceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve
Ve <laughs> like atmayı unutmayın. <laughs>
sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.